Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım. Yeni bir elemanla tanışalım. Label'dan sonra buton, düğme ya da tuş diyebileceğimiz bir eleman. Gördüğünüz gibi label'dan farklı olarak ilk yerleştirdiğim anda boyutunu değiştirebilmekteyim. Hani butonlar için label'larla tam aynı özellikler söz konusu değil. Şimdi butonun işlevi tıklanabilmesi. Yani buton tıklanabilir olmasıyla ünlü bir parça. Gördüğünüz gibi şu label'ı ben az önce sağ şey yapmıştım, sabitlemiştim. Şu sağdaki mesafeyi değiştirmiyordu. Burada da pencereyi, yani programı çalıştırmadığım halde design modundayken de ona göre ayarlar. Bunu ben yine align'ını, anchor'unu pardon, right'tan kaldırıyorum. Şöyle yapalım. Yine sol üst köşeye sabitlesek şu an çalışma aşamasında daha iyi olacak. Çünkü burada pencereyi boyutunu ayarlarken sağ alt köşeden ayarladığımız için böyle yaptım. Şimdi butonun üzerinde yazacağımız yazıyı falan yine burada text'ten ayarlayabiliriz. Mesela tıkla desin butonun üzerinde. Bir programı çalıştıralım butonun nasıl gözüktüğünü görebilmemiz için. Gördüğünüz gibi label burada, butonumuz burada. Kullandığınız işletim sistemine göre de buton yapısı falan değişecektir elbette. Mesela 98 kullanıyorsanız Windows ona göre bir boyut alacaktır. Boyut değil de çerçeve yapısı. Görünüm açısından yani işlevde bir değişiklik olmayacaktır. Gördüğünüz gibi tıklayınca tıklandığını da görüyoruz. Fakat bir şey olmuyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buraya tıklayınca butona bizim bu label'daki label'ımızın adı ProBil'di. Program bilgisi. Butonumuzun adında bildeg olsun. Bilgiyi değiştirecek tuş olsun. Şimdi butona tıkladığımız zaman buradaki metnin değişmesini istiyorum. Yapacağımız bu. Bunu yapmak için şimdi butona tıkladığım zaman olacakları C# koduyla yazmam gerekiyor. Design kısmında yapmayacağım. C# kodum da buradaydı. Fakat şimdi ben buraya gelip program için işte buton özelliklerini falan ayrı ayrı yazmak istemiyorum. Design menüsünden butona tıklayınca olacak işlemi ayarlamak için butona çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi program benim için design'a ait bir tane kaynak kodu oluşturdu. Ve burada da butona tıkladığım anda bu metot, bu function'ın çağrılacağı kısma yönlendirdi beni direkt olarak. Buraya Buton tıklanınca olacak olanlar dedim. Ve buraya altına yazdığım şeyler buton tıklanınca gerçekleşecek. Her eleman için mesela tekrar geldiğimde buraya yönlendirdi artık oluşturmuş olduğu için. Şimdi bu sayfaya biraz bakınca bu bizim penceremizle ilgili bazı bileşenleri ekleyen ve ilk program bizim projemiz namespace dediğimiz kısımda projemize dahil olan class'ları içerecek olan kısım. Burada Form 1 class'ının metotlarını belirtiyoruz. Buradaki bir constructor Form 1 için. Form 1 ise şu bizim penceremizde design modunda yaptığımız. Constructor sadece initialize component diyor. Yani içerisindeki bileşenleri oluşturuyor. Ve burada başta aslında şu kısım yoktu. Buton click yoktu. Ben oluşturdum bunu butona çift tıklayarak. Butonumuzun adı alt çizgi click demiş. Yani butonun klikleme function'ı ve buradaki parametreleri alıyor bu function. Şimdi burada benim yapmak istediğim bizim probil diye, program bilgisi diye bir tane şeyimiz vardı. Label'ımız vardı. Bir de fark ettiyseniz ben yazarken mesela pro dedim. Muhtemel seçenekleri benim için görüntülüyor. Ve burada probil üzerine geldiğimde label form 1'de form 1'e ait olan bir label olduğundan bahsediyor probil'in. Burada daha farklı şeylere de buradan seçerek daha kısa ulaşmamızı sağlar. Probil'in şimdi özelliklerine bir class'ın objesi bir label probil ve bunun özelliklerine ulaşmak için nokta dedim. Ve bununla ilgili bütün özellikleri burada bana sergiledi. Ve metotları ve eventleri. Şimdi ben burada az önce biliyorum ki properties'ten text'ini değiştirmiştim. Ve yine text'ini değiştirmek istiyorum. Buradaki text'i seçtim. Peki text'i neye eşit olacak? Şimdi burada mesela yazarken de bilgi alabilirdik. Eğer yazarken çıkmadıysa şey, mesela yarım bir yazının üzerine gelip en sonuna gelip kontrol tuşuyla birlikte boşluk tuşuna aynı anda basınca bu muhtemel yazabileceklerimi bana yine görüntülüyor. Text'in üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi string diyor. Yani label text'e ait bir string. Bunu bir string'e eşitleyebilirim. Mesela tıklandı yazayım. Ve C++'da, Java'da olduğu gibi her program komut satırının sonuna noktalı virgül koydum. Bu da bir string olduğu için çift tırnak arasında yazılmış oldu. Şu an butona tıklanınca probil label'ının text'ini tıklandı olarak değiştirecek program. Şimdi programı yine çalıştıralım. Bir de şuradan göstereyim. Debug'dan start debugging diyebiliriz yine.
Gördüğünüz gibi şimdi tıkla butonuna bastım. Label'ımız tıklandı olarak değiştirildi. Tekrar basışlarda zaten aynı işlemi tekrar yapıyor ama bu metin değişik bir metine dönüşmüyor. Yine tıklandı metine dönüştüğü için farkı göremiyoruz. Programdan çıktık. Şimdi dedik ki butonlara tıklayabiliyoruz. Label'a çift tıklasak ne çıkar acaba? Gördüğünüz gibi label için de bir click metodu yazabiliyoruz. Şimdi şu yukarıdakini alalım. Bu da buton değil de label tıklanınca olacak olanlar. Hani her zaman label'a tıklamak belki mantıklı olmayabilir fakat bazen de label'ları kullanmamız gerekir veya label'ın üzerine bir resim yerleştiririz. Veya daha değişik bir yazı şeklinde kendimiz bir tuşa çeviririz. Daha farklı şekiller de yaparız. Buna tıklanınca da label'a tıkladın desin mesela bize. Tekrar build ettiğimiz zaman şimdi buton hala çalışıyor, tıklandı diyor. Label'a tıklayınca da label'a tıkladın diyor. Gördüğünüz gibi. Label'a tek tıklıyorum, butona tek tıklıyorum. Bu yazıyı bu şekilde değiştiriyor. İlk programımızı yapmış olduk diyelim bu şekilde. Bu Build Solution'da programımızı inşa etti bizim için. Kaydettiği yerde bir exe dosyası da oluşturuyor böyle yapınca. Şimdi genellikle dokümanlar altında Visual Studio 2010'da Projects'te veya nereye kaydettiğimize başta da bakabiliriz. Ben sanırım yanlışlıkla başka bir yere kaydettim bunu. Nereye kaydettiğimize bakalım buradan. Programımız, ilk programı sağ tıkladım ve Properties dedim. Ya da şöyle yapalım. Nereye kaydetti acaba? Neyse, şöyle yapalım. Şimdi siz başlangıçta nereye kaydettiğini biliyor olursanız tabi daha kolaylık olacaktır. Ben şu ilk program klasörü nereye gönderildi, onu bulmaya çalışıyorum. Bulamıyor gibiyim. Neyse, biz programımızı oluşturduk diyelim. Bu son aşamada yaptığımız bir kısım. İlk programı sağ tıkladık. Buradan publish dedik. Bizim için programı yayınlamak için şey çıktı, publish ekranı. Şimdi programı nereye yayınlayalım? Yani kurulabilir sürümü.
Masa üstüne ben seçtim. Bu klasörü oluştursun mu dedi. İlerliyorum. Nasıl şekilde kurulacak olsun diyor. Web sitesinden kurulacak biçimde. CD veya DVD-ROM'dan kurulacak seçildi dediğimiz zaman normal bir uygulama gibi oluşturacak. Burada update yapmasıyla ilgili ayarlamalar yapabiliyoruz. Şimdilik onları geçtim. Finish dedim. Şu an programı oluşturdu. Ve bana o klasörü gösterdi. Şimdi uygulama dosyaları, bunlar uygulama ile ilgili bileşenler ve buradaki ilk program güncellemesi vesaire bir şeyler var. Şimdi burada setup dosyası da benim için oluşturdu. Buradan setup'la install dedim. Programı kurdu ve kurduktan sonra direkt çalıştırdı. Bu programa yine ulaşmak istersem başlat menümüzde burada ilk program adı altında mevcut olacak. Tabii bir bakmamız lazım, arayacağız. Evet, şurada. Direkt başlat menüsüne de kısa yol oluşturdu ilk program olarak ve buradan çalıştırdığımda bu bir normal exe dosyası, Windows'ta direkt olarak çalıştırabileceğimiz. İlk ders için şimdilik bu kadar. Sonra daha iyi derslerde görüşmek üzere.